Rüyada ana yurdunuzdan ayrılarak gurbete düştüğünüzü görmek, gözünüzde büyüttüğünüz işleri başladıktan sonra büyük bir kolaylıkla başarılı olarak bitireceğinize işarettir. Bazen rüyada gurbete düşmek, yalnızlığa da işaret edebilir. Rüyada gurbete düşmek, bir şehirden diğer bir şehre göçmeye de işaret eder. Rüyada gurbete çıktığınızı görmek, para ve mal elde edeceğinize işarette yorumlanır. Bazı yorumculara göre ise, rüyada gurbete çıktığını görmek, sevdikleriyle bir araya gelmeye işarettir diye tabir olunur. Gurbete çıktığını görmek, bir şehirden diğer bir şehre gitmeye de işarettir, demişlerdir. Gurbete çıktığınızı görmek, yalnız kalacağınıza da işaret olarak tabir olunur. Rüyada gurbete çıkmak, para ve mal elde etmeye işaret eder. Ayrıca gurbet, sevdikleriyle bir araya gelmeye de işaret eder. Farklı bir rüya yorumcusuna göre, rüyada gurbet görmek rüya sahibi için şehir değiştirmek anlamına gelir. Özellikle herhangi bir amaç doğrultusunda bir şehirden başka bir şehre gitmek biçiminde delalet eder. Yolculuk yapmak ya da şehir değiştirmek gibi anlamlar doğrultusunda rüyada gurbet görmek öne çıkar. Aynı zamanda bir süre kişinin yalnız kalabileceği üzerine delalet eder. Rüyada gurbet görmek ne demek? Rüyada gurbet görmek daha çok şehirden şehre yolculuk yapmak üzerine yorumlanır. Bu durum iş olabilir ya da hastalık ve turistik bir ziyarette olabilir. Aynı zamanda mal ve mülk ile birlikte önemli kazançlar üzerinden rivayet edilmektedir. Rüyada çalışmak için gurbete gittiğini görmek. Rüyada çalışmak için gurbete gittiğini görmek büyük mutluluklar yaşanacağı üzerine yorumlanır. Özellikle gerçekleştirilmek istenen bazı projelerin başarılı olacağı üzerine delalet eder. Aile hayatındaki düzen, sevgi, huzur ve mutluluk üzerine rivayet edilmektedir. Yaşanabilecek olası bazı problemlere karşı rüya sahibinin kendi mücadelesiyle bunlardan kurtulacağına yorumlanır. Genel olarak olumlu şekilde ifade edilen rüyalardan biridir. Rüyada gurbetten eve gitmek miskinlikten kurtulup daha çok çalışmak için heves içinde olunacağına, sorunların günden güne daha da artacağına ve sıkıntılı bir işe girileceğine, uzun uğraşlar sonucu kurduğu çalışmaları ve işi bir kenara bırakıp daha iyi bir hayat için adım atacağına, sıkıntı ve sorunların baş göstermeye başladığına, yaşanan sıkıntıların ortadan kaldırılması için borç alınacağına ancak bu borçların bir türlü ödenemeyeceğine, kısa süre sonra bazı sıkıntıların aşılacağına, sevdiği kişilerin ve kendisinin zarar görmesine neden olacağına, maddi ve manevi olarak çok büyük sıkıntılara uğrayacağına ve kendisini seven ve takdir eden insanlar tarafından yerileceğine, atacağı her adımda çok büyük başarılar kazanacağına ve hayırlı kazançlar elde edeceğine, büyük paralar kazanılacağına tabir olunur.
Rüyada ana yurdunuzdan ayrılarak gurbete